Selamun aleyküm arkadaşlar. Şehirden köye kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dağda geziyoruz. Hedefimiz mantar, çam mantarı veyahut da kestane bulmak. Bakalım bulabilecek miyiz? Hep beraber görelim. Arkadaşım Muhammed, damat Hasan, annemle beraber aramaya başladık. Haydi bakalım.
İçeri mi giriyor? Nasıl yapıyor? Buralarda bunlar değil mi?
Ya kıyılara kenarlara bakarak yukarı gidiyoruz. Erken olabilir yani biraz. Şeylerde vardır. Kestane de işte mantar. Değil mi?
Biz şöyle şu bak. Şunla böyle bakarsın.
Mantar yok muydu şeyler?
Evet, arkadaşım Muhammed. YouTube çekimi yapıyorum. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Kanalı takip etsinler. Bu kanal ileride arayıp bulamayacağınız bir kanal olacak. Doğada çok güzel işler başaracak.
İnşallah hep beraber gümbür gümbür geliyoruz.
Herkes takip etsin.
Eyvallah. 2-3 tane kestane ağacı gördük gelirken. Toplayanlar vardı. Şuraya da dayının biri arılarını koymuş. Hem normal kovan hem de kara kovan.
Tepesi yeni bak.
Maşallah diyelim.
Toplamıştık.
Evet, bir şey yok gibi şu an. Giriş çıkış herhangi bir şey görünmüyor.
Almışlar onu. Abi almışlar onu.
Kara kovanın içi de boş. Alt taraftakiler de boş muhtemelen. Bakmadık. Ama kütük güzel, niye bırakmış acaba? Yani şurada da kapağı var. Şöyle. Evet. Ama burada bırakıp gitmişler. Neyse, biz yolumuza devam edelim. Mantar ve kestane aramaya devam.
Büyük mü yapacağım? Aha kestane dökülmüş bak. Aha bizlerine bakalım.
Ya bir şey bulamasak bile şurada aldığımız hava yeter. Şu güzelliğe bak ya. Mis mis.
Var var. Olmaz olur mu ha? Ben buluyorum bak.
Ha, bakıver şeye kestane. Niye böyle gözlerim bilmiyor.
Ah,
Arkanda kestane şeyi.
Yok yok onda yok. Evet, ben yürürüm.
Evet. Bunların içlerine bakmak lazım.
Evet Allah ben yürürüm.
Bak bunların içlerini almışlar.
Almışlar tabii.
Ya almışlar ya şey olmuş yani. Ha bak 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 burada almışlar derken düşmüş bir yana gitmiş şeyi bak mesela.
Hı.
Varsa toplarız biraz. Ağaç bol yukarılarda da var yani.
Yukarılarda varsa bakarım.
Ya bir iki kök böyle gidiyor işte. Ara ara.
Toplamışlar herhalde bunları ya.
Tabii bazılarını toplamışlar.
Bunun bir ayarı yok yani.
Ben bu mantar işine taktım ya. Geçen sene o kadar gezdik yok. Bu sene o kadar yağmur yağdı geziyoruz gene yok. Arkadaş bu nedir ya?
Ey maşallah şu şeyler ağaçlar. Nasıl da güzeller şu an sipsiyle maşallah. Şimdi ha bunlarda olması lazım mantarı. Değil mi? Böyle olması lazım ya.
Ha? Nereden buldunuz?
Mantar aramaya çıkalı yaklaşık yarım saat oldu. Şu an bir tane bile bulamadık. Bu sene maşallah yağmur da yağdı, gök de gülledi, yıldırım da çarptı, güneş de açtı, gene yok gene yok. Hala bulmuş değiliz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Devam ediyoruz. Burasını da çevirmişler. Yukarıda dağ evi, konteyner. Adam su deposunu da koymuş. Bayağı büyük bir yer. Ormanın içinde. Çok güzel, böyle yerlere bayılıyorum. Bizim bahçe aklıma geldi yine. Kime aitse evinde güle güle otursun. Bizimkinler uzaklaştı. Ben çekim yapacağım derken hemen onlara yetişeyim. Burada kaybolmayalım. Hızlanıyorum. Alo! Harika. Güzel bir yere daha çıktık.
Karşı tarafta yapı var. Muhtemelen kiralık olabilir çünkü 3 tanesi de standart, tahminimce doğanın içinde kiraya veriyor gibi. Arkadaşları gördüm. Hemen buradan devam ediyoruz. Evet, geldim.
Konuşuyoruz oğlum.
Bu yanda çok var.
Kestane bulduk şu an arkadaşlar. Topluyor. Evet, hemen yaklaşalım. Kestaneler gördüğünüz gibi. Va mı, va mı?
İnceden bu işte. Yavrum.
Evet, gayet iyi. Boyları da fena değil.
Aslında çok ince değil.
Ha, aha onlar bize polsa dikkat et ha.
İçeride var.
Aa, onlar bize polsa hurardık.
Düşürme operasyonu başladı.
Tam önünden. Yani daha tepelerinde daha iyi var ha. Şurayı atayım bir bakayım.
Evet, burada bir tane ağaç bulduk. Birazcık döktük. Hemen yukarılara bakacağız. Uygun bir yerde ağaç bulursak. Burası tel var. Hemen döktüğümüz içeri düşüyor, olmuyor. Diğerlerine bakıyoruz. Başka ağaç var mı, bulabilir miyiz? Bulamazsak buraya mecbur geri döneceğiz. Buradan toplayacağız. Operasyona devam ediyoruz. Şuralarda bak, şurada bir tane büyük ağaç var ha, kestane. Te buradan görünüyor. Tam ağacı. Evet. Oo, bu ağaçlar tam operasyonluk.
Bunlar iyi bak.
Hemen yan tarafta bir tane daha, hemen diğer tarafta.
Aa, bunlar da pek güzel bakalım.
Süper. Küçük parça odunla 2-3 tane attım, yere düşürdüm. Ama maalesef henüz olmamış. Beyaz kalmış yani. Aynı bölgede. Kestaneler aynı bölgede ama aşağıda olmuş. Bunlar henüz olmamış. Yani 300-500 metre mesafe içinde bu kadar fark edebiliyor.
İlerlemeye devam. Orası nasıl olmuş mu?
Olanla döküyor, ağzını açma gibi olmuş. Haftaya gelen
Bu evet, burası bak birazcık daha sarı.
İlyas, haftaya gelen
Bu hemen yan taraftaki az önce olmamış ağaçlar göstermiştim.
ha, Muhammed.
Hemen yan taraftaki ağaçlar olmuş. Böyle gördüğünüz gibi.
Bunlarda da var da.
Kahverengiye çalmış rengi.
Dökün, dökün suyunu.
Burada operasyona başlayacağız.
Gidemez. Yani yukarıda çekip de
Arkadaş fena sinirlendi. Ağacı dövüyor.
yiyor ya. Bu dört üstte yiyor bu.
Damat da gaza geldi.
Al o çomağı, benim çomağı al ha.
Annem toplamacı. Ben de gözleme yapıyorum. Aynı ağaçta bazıları olmuş, bazıları olmamış. Yeşil olduğu için şu anda toplamayacağız.
Yeşil oğlum yeşil. Bak olmamış bile içi.
Olanları almaya çalıştık. Hemen dökülenlere bakacağız. Şöyle uç kısımda bazılarının ağzı açılmış, onlar olmuş.
Adamla getirip de bunu verdik.
Diğer yeşiller olmamış.
Hadi.
Ama çuvalına topluyor diyorlar bana.
O yüzden bırakacağız.
Yeşil topluyor onlar.
Başka bir ağaca geçeceğiz. Bu bölgede olmuş kestaneleri topladık. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Bakmaya devam ediyoruz.
Buna doğru.
Birazcık var, onları da alalım. Şurada aşağıda bir ağaç var. Uzaktan biraz sararmış gibi görünüyor. Oranın da üst tarafları olmuş. Alt taraflar yeşil.
Güneş gören o yemiş.
Buradaki kestanenin biraz tadına baktık. Acı çıktı. Kestane toplamaya gelirseniz topladığınız kestanenin en azından tadına bakın. Boşuna uğraşmayın. Bilginiz olsun. Yan taraftan başka ağaçlara bakmaya gidiyoruz.
Kesim mi yapmışlar, odun mu toplamışlar?
Evet.
Hemen kaplam geliyor Allah.
Burada da bir tane ağaç bulduk.
Demek daha koyun çeliği.
Hem olmuş. Lezzeti de fena değil. Toplamaya devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Dağ başında bir de misafirimiz var. Burada tek başına kalmış. Bize bakınıyor boş boş. Gel. Gel, gel. Ne yapıyorsun burada tek başına? İşimize bakalım.
Bir tane daha geldi. Yalnız değillermiş canlar. Bir şey arıyorlar burada kendi başlarına, aniden bir hamle yapıyorlar. Ne aradıklarını ben de çözemedim. Haydi canlar, biz gidiyoruz. Allah'a emanet olun. Karşıda çapa motoru var. Yonca. Operasyona devam ediyoruz. Çam mantarı henüz hiç bulamadık. Yani Bursa'nın Uludağ tarafında şu an mantar yok. Çam mantarı yok. Kestaneye bakıyoruz. Ara ara olmuş yerler var. İşte onlardan döküp biraz topluyoruz. Daha önce kestane toplamaya gelmeyen ve toplamaya niyetli olan insanlar, şimdiden söyleyeyim, eldivensiz gelmeyin. Çok dikenli. Toplaması zor oluyor. Eldiveninizi alın. Devam ediyoruz. Bizimkinleri kaçırmayın.
Bazıları olmuş, bazısı olmamış.
Yok, tek tek olmuş. Tek.
Toplama hiç.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Ay maşallah, sarı kızlarım benim, sarı kızlarım. Ay maşallah. Hangini?
Uludağ eteklerinden Bursa manzarası. Manzara mükemmel. Şöyle gösterdikten sonra bölge bölge anlatmaya çalışayım. Hemen şurada yeşillik bölge var. Hüdavendigar Parkı. Şu parmağımın uç kısmında böyle U şeklinde bina var. Downtown. İleride yüksek bir bina var. Tam parmağımın ucunda taş yakan binaları. Şu kısımda binalar var. Hamitler Toki. Şurada ilk kısımda, yani tepeliğin hemen arka tarafı, boşluktaki mavi yer. Güzelyalı'nın, Mudanya'nın ön tarafları. Yani deniz. Hemen şurada sol tarafta, evet, bir bilmiyorum buradan ne kadar iyi görebiliyorsunuz ekrandan. Uluabat tarafı, Gölyazı tarafı. Tepenin hemen arka tarafında iki tane baca şeklinde yer var. Ovakça. Hemen sağ tarafı, şu tarafta Gürsu tarafı. Hemen hemen her yer görünüyor buradan. Alt tarafta yerleşim yeri var.
Yavaş yavaş geri dönüyoruz. Bizimkiler yola çıktı bile. Muhabbet ede ede arabamıza doğru gidiyoruz. İki köylü birbirini bulmuş gene.
O yanda çocuklar Süleyman Gil var, İlyas var.
Dağ bayır, çeşme, köy meseleleri.
Hasan Ağa'nınkiler var.
Hepsinden muhabbet.
Aile düzene sokabilsek.
Sizin eviniz yok Muhammed?
Bizimkine de şu an kimse elini taşın altına koymuyor. Herkes ya çocuk evveliye ya düğün yapıyor bir şeyle onun derdinde yani.
Kimse avaza bakılan gidiyor.
Bir ağacımız var bak.
Geliş yönümüzdeki ilk bulduğumuz ağaca geri döndük. Burada dökebildiğimiz kadar kestane döküp toplayıp geri döneceğiz.
Kendini sağlam almadan vurma sakın.
Evet, bugün kestanemizi topladık. Geri dönüyoruz.
Cins değil, ince bak. Eline yiyor bak.
Bunlar da dökülmüş bayağı.
İnce bir de cinsi böyle yani. Evet. Evet. Kondisyondan ya konuşuyor yani. Laf hafif değil, çelik kondisyonu. Sağlam oluyor. Hasatikten daha garanti.
Ya.
Getir bakayım şu ganimeti şey. Hasan'ın hakkını getir vereyim sana.
Hı. Bana bir çocuk.
Ben sana vereyim az.
Evet, kestanemizi topladık, acıktık, susadık, hemen dinlenme molası. Bir şeyler atıştırıp yola koyulacağız. Haydi bize afiyet olsun. Evet canlar, yemeğimizi yedik, akşam oldu. Yola koyuluyoruz, birazdan yola çıkacağız. Ama fakat ve lakin şöyle bir durum var. Kanalımıza ne kadar abone olup paylaşıp yorumlar yaparsanız daha çok insana ulaşabiliriz. Ve YouTube'dan gelir kısmını açarsak daha kolay ve daha fazla çekilişler yapabiliriz. Şu an YouTube'dan kazanç elde etmememe rağmen 4 kere çekiliş yaptık. 5.si yolda dediğim gibi. Ama destek vermeniz gerekiyor. Bugünlük de bu kadar. Sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın.